Tacir tüccar 925'ten kredi aldı, şu anda %56. Bunlar doğru kararlar değil. Bu masraflarla, bu yapılan zamlarla siz piyasayı, enflasyonu düşüremezsiniz. Sakın enflasyon düşecek, hayat standartları yükselecek diye düşünmeyin. Ne zaman bu iktidar giderse o zaman değişir arkadaşlar. Bunu samimiyetinize güvenerek söylüyorum. Artık demokrasinin gereği önümüze sandık geldiği zaman biz de gerekeni yapacağız. Hak, hukuk, adaletten şaşmadan. Bizim sıkıntımız o. Biz hak, hukuk, adalet istiyorsak ilk önce adil kendimiz olacağız. İlk önce onu kendimizde arayacağız, eksikleri tamamlayacağız. Başka geçim yolu olmaz. Genel Başkanımın söylediği cümleyi tekrarlıyorum. Biz nerede gitsek Genel Başkanım diyor ki özellikle bizim selamlarımızı götürün arkadaşlar. Kesin. Genel Başkanım ve Genel Merkez çok mütevazı davranıyor. Küçücük yere bile gereken çalışmaları yapıyor. Bugün kaç sefer konuştuk Genel Başkan Yardımcımız Özgür Bey'le? Kendiniz şahitsiniz. Konak Kur'an'a bir destek göndermiş. Başkanımız dedi bir destek daha göndermek için çalışıyor. Bunlar güzel şeyler. Ya diyoruz geçim ya da seçim. Bu ülkeyi bu kurtaracak. Başkası da kurtarmaz.